Şu ana kadar karşılaştığınız ve unutamadığınız hayvan isimleri nelerdir?
Kedi kendi geldi. Adı kendi geldi.
Başka?
Köpek, pilot. Fatoş. Kendi ismimi duyunca şok olmuştum. Kediye benim ismimi koymuşlar. <laughs> Hatta dedi ki orijinal ismi Fatma ama dedi biz Fatoş <laughs> diyoruz dedi. Dedim ki <laughs> ailem de bana aynı şekilde.
Benim hatırladığım bir hasta sahibinin üç tane kedisi. Birinin ismi Gevrek, birinin ismi Boyoz. Yani Boyoz'dan sonra yumurta falan bekleriz ama kedisinin ismini Osman koymuş.
Elinin körüne giderim Safiye.
Kedi ismi Tansar. Artık yok oldular ama eskiden bir market zinciriydi. Köpek de Göz Göz.
Başka?
Başka
Var mı hatırladığınız?
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
Bir arkadaşımın kedisi vardı. Birlikte ilgileniyorduk, bakıyorduk falan. Onun adı Ebu Tekir'di. Bir de e, bir köpek vardı. Kanlı ishalle gelmişti bize, tedavisini yapmıştık. Adı Tarçın Efe.
Fadime Hanım burada. Eva Neva'yı yollayın hemen çocuklar.